Şimdi burayı umarım anlamışızdır. Sevgili dostlar, siliyorum. Şöyle de yapabiliriz sevgili dostlar. Bakın diyelim ki şurada bir Q yükümüz var. Şöyle D kadar uzaklıkta bir O noktası olsun. Mesela şöyle bir soru sorulabilir size çocuklar. Hatta burada birkaç tane yük de olabilir ki onunla ilgili sorularımız da var. Diyelim ki çocuklar sonsuzdan sonsuzdan artı Q yüklü bir cismi getirip O noktasına koyalım. Acaba yapılan iş nedir diye sorulursa hemen yapılan işi şöyle yapıyoruz. Q çarpı buradaki Q hareket ettirdiğimiz Q'dur. Sakın bunu unutmayın. Tamam mı çocuklar? Hareket hangi yükü hareket ettiriyorsak o yüktür. Q çarpı çocuklar delta V şeklinde yazıyoruz. Bakın ben size devamlı söylemiştim. F eşittir Q E ve Q çarpı delta V, bu iki formül gerçekten önemli. Bizim için bunlar çok karşımıza çıkacak diye defaatle söylediğimi hatırlıyorum. Q çarpı son eksi ilk. Nereden başlamıştık çocuklar? Ee, sonsuzdan O'ya geldik. O zaman son eksi ilk sonsuz. Bu arada e, hep söylüyorum, toprağın ve sonsuzun potansiyeli sıfırdır çocuklar. Toprak ve sonsuz potansiyelleri sıfırdır çocuklar. E şimdi burası sıfırdır. O zaman burada Q e, çarpı V O. O'yu da nasıl yazıyoruz çocuklar? K Q bölü D şeklinde yazıyoruz. Buradan da K Q kare bölü D şeklinde mesela burası için çocuklar yapılmış olur. Şimdi mesela burada e, çocuklar başlangıçtaki enerjimiz e, nedir? Sondaki enerjimiz nedir? Soruyu bu şekilde de çözebilirdik. Bakın bu şekilde de çözelim. Yapılan işi şöyle de yapabilirdim. E son eksi E ilk şeklinde de söyleyebilirdim çocuklar. Son enerjimiz nedir? Şimdi ben bunu buraya getirip koyduğum zaman K Q çarpı Q bölü D şeklinde yazıyorum. Tamam mı çocuklar? Eksi ilk K Q bölü Q, Q çarpı Q bölü sonsuz. Doğru mudur çocuklar? Zaten şurası ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Bakın yine K Q kare bölü D şeklinde ne olmuş oldu? Denklemimi çözmüş oldum. Yani Böyle de sorularımızı çözebiliriz. Bu şekilde de çözebiliriz. Yalnız bu şekilde daha çok çözeceğimizi size söyleyebilirim sevgili dostlar. Ama bunu da bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bu arada sistemimizin enerjisi artmış mı? Artmış. Nereden anlıyorum? Bakın nereden anlıyorum çocuklar? Zaten ilk enerjimiz çocuklar cisim sonsuzda olduğu için sıfırdı. E şimdi neyimiz var? K Q kare bölü D'miz var. Enerjimizin arttığını bu formülizeden anlayabiliriz. Ama ben ondan daha çok şuradan anlıyorum. Bu artı Q, bu artı Q. Bunları birbirine yaklaştırıyoruz. Yani zorla yapıyoruz bu işi. O zaman elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmış oluyoruz ve bizim enerjimizin arttığını çok rahatlıkla söyleyebilirim sevgili dostlar. Evet, bunu da söyledikten sonra isterseniz burayı da e, şey yapın e, çocuklar, ekran görüntüsü alın. Şimdi son olarak şeye geçelim. E, yüklü bir kürenin potansiyeline geçelim. Ondan sonra da sorularımızı çözmeye başlayalım. Yüklü bir kürenin potansiyeli diye başlık atacağım. Evet, eğer yazdıysanız siliyorum. Siliyorum. İtiraz olan varsa etsin. Siliyorum. Sildim. Evet. Şimdi çocuklar, yüklü bir kürenin potansiyel enerjisi. Bakalım nasıl yapıyoruz. İşte O noktası var. İşte mesela bir A noktası var, bir B noktası var. Bakın bunu nasıl yaptığımı size söyleyeyim çocuklar. Hatırlarsanız ki ben sorayım, siz cevap verin. İçeride elektrik alan neydi çocuklar?
Sıfır.
Sıfır. Harikasınız. Bakın çok güzel bir ispat olacak çocuklar. Diyelim ki ben e, bir Q yükümüzü buradan A noktasından B noktasına getiriyorum. Yapılan işi şöyle yazar mıyım çocuklar? Yapılan iş Q çarpı delta V ya da F çarpı D, kuvvet çarpı yol şeklinde de yazabilirim çocuklar. Peki ben şu kuvvet çarpı yoldan kuvvet yerine çocuklar Q E yazabilirim. Q E çarpı D, Q çarpı delta V.
Şu Q'lar götürsün. Yalnız hani Q'ların götürmesine de gerek yoktu. Şu elektrik alanımız neydi burada? Sıfır. Onun için delta V burada ne geldi çocuklar? Sıfır geldi. Delta V neydi? Son eksi ilk V B eksi V A eşittir sıfır. Ve mü- müthiş bir şey çıkıyor ortaya çocuklar. Bakın e, kürenin içerisindeki her noktanın potansiyeli birbirine eşittir. Yüklü bir kürenin içerisindeki herhangi iki noktanın herhangi iki noktanın potansiyelleri birbirine eşittir diyebiliriz. Yani buranın da potansiyeli V, buranın da potansiyeli V, buranın da V, buranın da V, buranın da V, buranın da V. Her tarafın V olacak potansiyeli ve bu V'yi biz şöyle yazıyoruz. K, şuranın yarıçapı R ise çocuklar, K, Q bölü R. Tamam mı çocuklar? K, Q bölü R. Yani hatırlarsanız elektrik alan içeride sıfırdı. Yüzeyde maksimumdu çocuklar. Doğru mudur? Dışarı gidildikçe azalıyordu parabolik olarak. Şimdi burada ise çocuklar içeride ve yüzeyde maksimumdur. Yani aynıdır. Ondan sonra dışarı çıkıldıkça parabolik olarak azalacaktır diyoruz. Yani bunun da grafiğini çizmeye çizmek istesek çocuklar, yüklü bir kürenin çocuklar aynen şöyle diyorum. Bu artı Q yüklü diyelim ki bir küremiz olsun çocuklar. Aynen bakın şu şekilde çiziyorum. Buradaki V'miz ondan sonracığıma ne olacaktır? Ee, parabolik olarak azalacaktır. Yine bakın şöyle aynen V'mizi yazıyoruz ve bu V'mizin değeri de K Q bölü R şeklinde olacaktır. Yani uzaklara gidildikçe çocuklar azalacaktır. Ters orantılı olduğu için e, parabolik olarak azalacağını da çok rahatlıkla söyleyebilirim sevgili dostlar. Umarım anlaşılmıştır. Hatta bir tane örnek çözelim. Ondan sonracığıma bakalım ne olacak. Evet, bir tane örnek çözelim çocuklar. Bu grafikler falan hepsi var. Onun için siz kürenin üzerinde ve içindeki her noktanın potansiyelinin aynı olduğunu ve K Q bölü R olduğunu unutmamanız gerekiyor sevgili dostlar. Şimdi şöyle bir Diyelim yarıçapımız R olsun. Şöyle, evet, yarıçapımız R, R olsun. Şu X küresi olsun, bu Y küresi olsun çocuklar. Ondan sonracığıma ne bileyim şu üç Q olsun, artı üç Q olsun, şu eksi Q olsun. İşte bana O noktasının, işte K noktasının, L noktasının, e, hatta M noktasının potansiyellerini sorsa çocuklar acaba nasıl yazarım diye hemen yazıyorum. Bakın. Şimdi <laughs> çocuklar A noktasının potansiyelini yazarken aynen şöyle yazıyorum. Şey O noktasının, V O noktasının potansiyelini yazarken çocuklar her ikisinin de içinde bir nokta. Onun için K üç Q bölü R, bakın K üç Q bölü R, Y için yazdım. X için içe ise artı K eksi Q bölü çocuklar bunun içinde bir noktası olduğu için yarıçapı neyse onu yazacağım. Yani üç R yazacağım. Umarım anlaşmışızdır çocuklar. Bakın Y için yazdım. Ee, O noktasının potansiyelini bakın K Q bölü üç, K üç Q bölü R. X için ise yarıçap hep üç R yazacağım. Onu unutmayın. İçinde olduğu müddetçe. Mesela K noktasını yazıyorum. Ee, bana söyleyecek olan var mı? Bunu birisi söylesin ben yazayım. Söyleyecek olan varsa söylesin ben yazayım. Yok.
Söyleyeyim mi hocam?
Söyle Doğancığım, söyle.
Hocam ilk Y için yazarız.
Tamam yaz.
K çarpı K çarpı
K çarpı üç Q
artı üç Q bölü iki R.
iki R artı K çarpı
K çarpı eksi Q bölü üç R.
aynen adamsın. Adamsın. Aynen. Aynen çocuklar. Aynen. Bu arada e, çocuklar saat tam onda saat tam onda e, İstiklal Marşı var biliyorsunuz çocuklar. Umarım e, siz de buna katılırsınız. E, onu da söylemeden geçmeyeyim çocuklar. Yani milli birliğimizi e, temsil eden en önemli şeylerden bir tanesi İstiklal Marşı'dır biliyorsunuz. O, onu da unutmayalım çocuklar. Tam onda e, İstiklal Marşı okunmaya başlayacak. Hep beraber eşlik ederseniz güzel olur. V L'yi de söyleyelim. Çocuklar L zaten her ikisinin de tam şeyi olduğu için, dışı olduğu için aynı elektrik alandaki gibi ben hemen şöyle yazabilirim. K üç Q eksi iki Q o zaman iki Q bölü bir, iki, üç R şeklinde yazarım. Çocuklar V M'yi de yine aynı şekilde K iki Q bölü bir, iki, üç, dört R şeklinde yazarım diyorum sevgili dostlar. Umarım anlaşmışızdır. Çocuklar bakın yani mantık çok basit. Size ispatını da yaptım. Yani içerisindeki bir küre için içerisindeki her noktanın potansiyeli aynıdır. Tamam mı? Yarıçap hep e, alınır. Tamam mı? Dışarı çıktıktan sonra o uzaklık değişir. Ona göre işlemlerimizi yaparız. Umarım buradaki ifadeler anlaşılmıştır sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Evet. Tam şu saate bir bakayım da kaç oldu? Evet, daha iki dakikamız var. Bakalım bundan sonra çocuklar e, unuttuğumuz bir şey olursa e, döneriz, konuşuruz. Evet. Bakalım ne var? Bunlardan bahsettik, bahsettik. Burası çok önemlidir diyoruz. Bakın çok çok önemlidir. Evet. Şekildeki konumlarda tutulursa sistemin toplam elektriksel potansiyel enerjisi kaç? K Q kare bölü D'dir. Çocuklar biliyorsunuz potansiyel enerjimiz K Q bir Q iki bölü D şeklinde yazıyorduk. Şimdi ben işi uzatmıyorum. Tamam mı? beş çarpı eksi üç bölü beş. Evet. Korkma
Sönmez bu şafak.
sancak sönmeden yurdun üstünde tütenen sonacak o be milletimin. Yıldızdır parlayacak o benim, dir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapar milletimin istiklal. Evet.
Çocuk, yani e, şunu söyleyeyim, biliyorsunuz e, İstiklal Marşı hangi şartlarda yazıldığını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. E, Mehmet Akif Ersoy e, bunu yazmıştır. Hatta e, parasını bile almamıştır biliyorsunuz, ödülünü bile almamıştır. Yani bildiğiniz kanla yazılmıştır çocuklar. Atalarınızın, atalarımızın kanıyla yazılmıştır. Kıymetlidir çocuklar. Onu da söyleyelim. Ee, umarım bu bilinci hiçbir zaman kaybetmezsiniz. Yani şu derslerden daha önemli bir şeydir bence. Ee, ileride de e, vatanınıza hiçbir zaman ihanet etmezsiniz. Bugünleri hatırladıkça. Evet, şimdi gelelim buraya. Şimdi ben uzatmayacağım çocuklar. Bu çarpı bu bölü bu. Bakın beş çarpı eksi üç bölü beş ne yapar? Eksi üç. Artı, artısını demeyeyim. Bakın eksinin artısı mı gelecek? beş çarpı dört bölü dört artı beş. dört çarpı eksi üç bölü üç artı dört çocuklar. Doğru mudur? Bu şekilde e, şey pardon eksi dört. Bu şekilde yazdığımız zaman çocuklar şu dört çarpı eksi üç eksi gelecektir. Bölü üç eksi dört olacaktır. Buradan da eksi yedi artı beş ne gelecektir? Eksi iki gelecektir diyebiliriz. Yani hani formülü yazabilirsiniz. K Q bir Q iki bölü D şeklinde yazabilirsiniz. Ee, isterseniz e, bir kereye mahsus yazabiliriz ama hani e, uzatır işimizi. Onun için bu şekilde yazmak daha iyi olur diye düşünüyorum. Anlamayan varsa lütfen söylesin çünkü hep böyle yapacağım. Çocuklar, kaç K Q kare bölü D'sini soruyor. Onun için bu çarpı bu bölü burası, bu beş beş olduğu için gitti. Kaldı eksi üç. Bu çarpı bu bölü burası çocuklar. Dörtler sadeleşti, kaldı bu artı beş. dört çarpı eksi üç bölü bu. Üçler sadeleşti, kaldı eksi dört. Onun için bunların toplamı eksi iki olacaktır. Yani C seçeneği doğrudur diyoruz. Evet. Şimdi buna bakalım. Birbirine uzaklığı D bir olan artı Q yüklerinin elektriksel potansiyel enerjisi E bir, birbirine uzaklığı bilmem ne olanın da E ikiymiş. Buna göre ikisi de artırılırsa. Şimdi soruyorum size. Birlikte yapalım. Denizciğim duyuyor musun beni canım? Deniz'le ara.
Efendim hocam, duyamadım.
Fıstık nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Hiç duymuyoruz sesini ya. Arada bir söyle. Şimdi bir, bir sana sorayım. Olur mu? Hani mesela bunların uzaklaştırırsak, yani bu işi kendi kendine yapabilirler değil mi bunlar? Artı artı itebilir.
Hı hı, evet, potansiyeli azalır.
Kendi kendine yapıyorsalar enerji artıyor mudur, azalıyor mudur?
Azalıyordur.
Adamsın. Adamın dibisin. Aynen. Yani kendi kendilerine yapabiliyorsalar elektriksel kuvvetler iş yapıyordur ve sistemin enerjisi azalıyordur. Azalıyor. Peki Denizciğim, bunları birbirinden uzaklaştırmak kolay mı zor mu?
Zor.
Zor. O zaman biz yapıyoruzdur bu işi. Doğru mudur?
Hı hı, evet.
O zaman burada sistemin enerjisi artıyor mudur?
Artıyordur.
Harikasın. Harikasın vesselam. Artıyor. Aynen. Canımın içi. Bak ne güzel. Yani hiç uğraşmıyoruz çocuklar. Onun için e, azalıyor, artıyor, azalıyor, artıyor. Evet, Denizli şıkkında olduğu gibi diyoruz. Denizciğim, öpüyorum gözlerinden. Evet, pekala. Şimdi gelelim buraya. <laughs> Ya iki bin on yedi, iki bin on yedi bak, iki bin on yedi yakın zamanda L Y S sorusu. Çocuklar. Yani ben size hep diyorum, konuları iyi tekrar edin, fizikte sıkıntı yaşamazsınız. Siz konuları tekrar etmediğiniz, unuttuğunuz için başarısız oluyorsunuz. Yoksa tamam zor, fizik zor ama size hep kolay kısımlarını soruyorlar. Şimdi buradaki toplam potansiyel enerjiyi soruyor. Evet, burada hepsine Q koymuşlar. Q, Q, Q. Ben yaparsam ayıp olur. Siz söyleyin. Birini söylesin.
beş bölü iki.
beş bölü iki. Bakalım. bir çarpı bir bölü bir, bir. bir çarpı bir bölü bir, bir. bir çarpı bir bölü iki, bir bölü iki. Buradan da iki buçuk gelir. Yani Denizli doğru cevaptır diyoruz. Bu kadar. Ne yapayım şimdi? Oturum yani K, Q, Q bölü D kare şey D tek tek yazayım mı yani? Yani yazmama gerek yoktur. Çocuklar, onun için Denizli doğru cevaptır diyoruz sevgili dostlar. Evet. Şimdi geçiyoruz buraya.
Eksi Q artı iki Q elektrik yüklü noktasal X, Y cisimleri yalıtkan zemin üzerinde artı elektrik yüklü noktasal Z cismini sonsuzdan O noktasına getirmek için. Evet. Artı Q yüklü cismi sonsuzdan buraya getirmek için yapılan e, iş kaç K Q kare bölü D'dir şeklinde söylemiş çocuklar. Şimdi bunu iki yoldan da çözmek istiyorum çocuklar, müsaadenizle. Yani e, hani ikisinden de olabileceğini görmenizi istiyorum. Klasik bizim az önce yaptığımız gibi yapıyorum. Şu anda enerjimiz ne? Eksi çarpı iki, eksi bir çarpı iki bölü birden eksi iki. Birinci durumdaki enerjimiz eksi iki. Bu eksi iki. Şimdi ben bunu getirip buraya koyduğum zaman çocuklar, bunların zaten ikinci durumdaki enerjisi yine eksi iki idi bununla bu. Bununla bu artı iki olur. Bununla bu eksi bir bölü iki olur. Yani ilk enerjimiz eksi iki, son enerjimiz de eksi bir bölü iki. Bizim yapılan işimiz son eksi ilkti. E iki eksi E bir. Yani eksi bir bölü iki eksi eksi iki. Çocuklar buradan da ne olur? Eksi bir bölü iki artı iki, dört, üç bölü iki cevabımız olur. Yani Denizli doğru cevabımız olur diyoruz sevgili dostlar. Yani bu birler ikiler kafanızı karıştırıyorsa diğer türlü de yapabiliriz. Ama hani bilmiyorum, bana öyle kolay geliyor. Şimdi diğer yoldan yapıyorum çocuklar. Yapılan iş kimi taşıyoruz? Q'yu buraya yazıyorum. Ee, nasıl yazıyorduk? Son eksik, yani V O eksi V son yazıyoruz. Çocuklar son eksi ilk. Zaten burası sıfır. Q çarpı V O şeklinde yazıyoruz. Şimdi O noktasının potansiyelini şöyle yazacağım. K eksi Q bölü iki D artı K iki Q bölü D şeklinde yazıyorum. Şurada payda eşitliyorum. Çocuklar ne geldi? Q çarpı e, dört üç bölü K üç Q bölü iki D geldi. Çocuklar buradan da K üç Q kare bölü iki D şeklinde gelir. Yani üç bölü iki şeklinde olur diyoruz. İster böyle yapın, ister böyle yapın. <clears throat> Keyfiniz nasıl istiyorsa öyle yapın sevgili dostlar. Ee, ama ikisini de bilmeniz güzel, hoş olur diye düşünüyorum açıkçası. Evet.
Geçebilir miyim? Eğer anlatmamı isterseniz bir daha anlatabilirim çocuklar. Nasıl istiyorsanız. Evet. Geçiyorum. Geçiyorum. Şimdi bakalım burada ne diyor? Evet. Kinetik enerjisi. Çocuklar yapılan iş E son eksi E ilk eşittir kinetik enerji değişimi. Aslında e, başta sabit duruyorsa zaten ilk enerjisi sıfır, kinetik enerjisi, son enerjisi son eksi ilk. Yani kinetik enerjisi. Bu arada sakın unutmayın, kinetik enerjisi eksili olmaz. Tamam mı? Sonuç eksi de çıksa artı mutlak değer içerisinde yapacaksınız. Onu söyleyeyim çocuklar. Kinetik enerjiyi soruyorsa mutlak değer içerisinde yazmamız gerekiyor. Çünkü kinetik enerjisinin eksilisi olmaz. Kütlenin eksilisi olmadığı gibi. Tamam, kinetik enerji de e, skaler bir büyüklük ama her skaler büyüklüğün eksilisi olmaz yani. Kütlenin eksilisi olur mu? Olmaz. Değil mi? Sevgili dostlar. Mesela e, yer değiştirme vektörel bir büyüklük, onun eksilisi olur ama uzunluk, değil mi? Skaler bir büyüklük, onun eksilisi olmaz. Eksi, eksi uzunluk olur mu? Saçmalık olur. Evet. Şimdi o zaman e, çocuklar çok lafı uzattık biraz. E, C noktasına geçtiği anda kinetik enerjisi kaç K Q kare bölü D'dir şeklinde sormuş. Bakalım ne diyeceksiniz? Ne dersiniz?
İki.
iki. Bakalım birinci durumdaki enerji dört çarpı bir bölü birden dört. İkinci durumdaki enerji dört çarpı bir bölü ikiden iki. Çocuklar son eksi ilk, yani bizim e, E iki eksi E birimiz e, kinetik enerjimizi verecektir. E, ama mutlak değer içerisinde iki eksi dört çocuklar E K, buradan da E K'mız iki olarak çıkacaktır diyoruz sevgili dostlar. Umarım anlaşmışızdır e, buraya kadar. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, bunlardan bahsettik, bahsettik. Çocuklar şu eş potansiyel yüzeylerden bahsediyorum ama <clears throat> Ee, bir yüke eşit uzaklıktaki tüm noktaların potansiyelleri birbirine eşittir. Mesela <clears throat> şu <clears throat> diyelim ki şu noktaların uzaklıkları eşitse çocuklar şunlar eş potansiyel yüzeylerdir. Yani Manisa ile Niğde'nin potansiyelleri birbirine eşit olmak zorunda sevgili dostlar. Umarım anlaşmışızdır. Eş potansiyel yüzeylerde buna denir. Mesela buradakiler de eş potansiyel yüzeydir. Bu noktaların hep potansiyelleri birbirine eşittir. Bunlara da eş potansiyel yüzeyler denir diyoruz sevgili dostlar. Evet, az önce bunu çizmiştik. Ee, yüklü bir kürenin potansiyeli şeklinde çizmiştik sevgili dostlar. Evet, geçiyorum, geçiyorum. Ben bunu hayatta yapmam, siz yapın. Siz yapın, bana cevap verin. V eşittir K, Q bölü D.
Bu
Efendim canım.
Sö- söyleyecektim mi hocam? Devam edin.
Söyle canım. Söyle canım.
Bursa diyecektim.
Bursa değil, yanlış.
Aa işim.
Doğan hala öğrenemedi.
Öğrendim. Tamam şimdi öğrendim. <laughs>
Bayburt olsaydı olabilirdi. Anladın mı canım?
Evet hocam, işleme bakıyorum ben de.
<laughs> Sen de işleme mi bakıyorsun reis? Evet. Bakalım neymiş? Aa, Bayburt'muş. Bursa değilmiş, Bayburt'muş cevap.
Doğru hocam.
Anlaştık mı Doğancığım? Ee, çocuklar, e, bu soru K Q bölü D yerine yazın.
Anlaştık hocam.
Bulun. Beni hiç ilgilendirmiyor. Öpüldünüz gözlerinizden, yanaklarınızdan. Sizi seviyorum. Sevmeyen olsun zaten. Ee, görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz canlar, görüşürüz.